Türkiye'de milyonlarca emekli vatandaş uzun süredir bekledikleri müjdeli haber için gün sayıyor. Son dakika gelişmelerine göre emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini gidermek amacıyla hazırlanan intibak yasası önemli bir adım daha attı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın yaptığı açıklamalar, 2000 yılı sonrası emekli olanları sevindirecek nitelikte. Uzun yıllardan beri Türkiye Emekliler Derneği'nin ve birçok sivil toplum örgütünün gündeminde olan intibak yasası, sonunda somut adımlarla hayata geçiriliyor. Bu yasa, özellikle 2000 yılı sonrası emekli olanlar arasında görülen maaş adaletsizliğini gidermeyi hedefliyor. Şu anda 2000 yılı öncesi ve sonrası emekliler arasında önemli bir gelir farkı bulunmakta. Bu durum, emekliler arasında ciddi bir haksızlık olarak değerlendiriliyor. SGK uzmanı Özgür Erdursun'un açıklamalarına göre, intibak zammı 2000 yılı sonrası emekli olanlar için önemli bir adım olacak. Erdursun'un tahminlerine göre, bu zammın miktarı yaklaşık olarak 8.000 Türk Lirası civarında olacak. Bu sayede 2000 yılı öncesi ve sonrası emekliler arasındaki maaş eşitsizliği büyük ölçüde ortadan kalkacak, adalet sağlanmış olacak. Türkiye'de milyonlarca emekli vatandaş uzun süredir bekledikleri müjdeli haber için gün sayıyor. Son dakika gelişmelerine göre emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini gidermek amacıyla hazırlanan intibak yasası önemli bir adım daha attı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın yaptığı açıklamalar, 2000 yılı sonrası emekli olanları sevindirecek nitelikte. Türkiye Emekliler Derneği ve birçok sivil toplum örgütünün uzun yıllardır gündeminde olan intibak yasası, nihayet somut adımlarla hayata geçiriliyor. Bu yasa, özellikle 2000 yılı sonrası emekli olanlar arasında görülen maaş adaletsizliğini gidermeyi amaçlıyor. Şu anda 2000 yılı öncesi ve sonrası emekliler arasında önemli bir gelir farkı bulunmakta. Bu durum, emekliler arasında ciddi bir haksızlık olarak değerlendiriliyor ve yıllardır çözüm bekliyordu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, intibak yasası ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Işıkhan, bu düzenlemenin 2024 yılında yürürlüğe gireceğini ve emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini gidermeyi hedeflediğini belirtti. İntibak yasası ile 2000 yılı öncesi ve sonrası emekliler arasındaki maaş farklarının kapatılması hedefleniyor. SGK uzmanı Özgür Erdursun, intibak zammının miktarını yaklaşık olarak 8.000 Türk Lirası civarında tahmin etti. Erdursun, bu düzenlemenin 2000 yılı sonrası emekli olanlar için büyük bir iyileştirme sağlayacağını ve maaş eşitsizliğinin büyük ölçüde ortadan kalkacağını belirtti. İntibak zammı ile emekliler arasındaki maaş adaletsizliğinin giderileceği ve daha adil bir maaş yapısının sağlanacağı ifade ediliyor. Uzun süredir beklenen intibak yasası, emekliler için büyük bir umut kaynağı oldu. 2000 yılı sonrası emekli olanlar, bu düzenlemeyle maaşlarının adil bir seviyeye getirilmesini ve yaşam standartlarının yükseltilmesini bekliyor. Türkiye Emekliler Derneği ve diğer sivil toplum örgütlerinin çabaları sonucunda emeklilerin yıllardır beklediği bu düzenlemenin hayata geçmesi, emekliler arasında ciddi bir gelir farkını kapatacak ve daha adil bir maaş yapısı sağlayacak. Emekliler, intibak yasası ile birlikte gelir adaletsizliğinin giderilmesini ve yaşam standartlarının iyileştirilmesini umuyor.
2024 yılı itibarıyla yürürlüğe girecek olan bu düzenleme, emekliler için önemli bir adım olacak ve maaşlar arasındaki farkı ortadan kaldıracak. Geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, en düşük emekli maaşı alanların sayısını açıklamıştı. Bakan Işıkhan, çok aylığı 10 bin liranın altında olan 3 milyon 601 bin 551 emeklimiz var bilgisini paylaşmıştı. İsa Karakaş mecliste muhalefetin verdiği tekliflerin içinde intibak yasasının da bulunduğunu ifade ederken, yasanın çıkması halinde maaşlara olan etkisini de anlattı. Karakaş şunları dile getirdi. İntibak düzenlemesi 2000 yılı öncesini kapsamıştı. 1 Ocak 2013 yılında yürürlüğe girmişti ve 2000 yılı sonrasında olanlar için de intibak yapılacağına dair o dönemin hükümeti söz vermişti. Geçmiş döneme baktığımızda %70'den fazla emekli faydalandı ve maaşlarında çok büyük artışlar oldu. Dolayısıyla 2000 yılı sonrası için verilen sözün yerine getirilmesi lazım. İsa Karakaş, bu yıl memur emeklileri ilk kez intibak sorununun oluşacağına dikkat çekerek, daha önceden intibaktan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri faydalanmıştı. Son seyyanen zamlarla birlikte memur maaşlarıyla memur emeklileri arasında bir uçurum oldu. Geldiğimiz süre içerisinde son 20 yıl içinde zamlardan en düşük faydalananlar memur emeklileri oldu. Dolayısıyla memur emeklileri arasında da 2023 yılı Temmuz ayında yapılan artıştan kaynaklı bir uçurum ve intibak sorunu olacak. 2024 Temmuz ayında 19,5 ile 20,5 arasında memurlara zam, biz buna 20 diyelim. Bütün beklentiler o yönde. Mayıs ve Haziran enflasyonu ile birlikte bu beklentilere paralel zam %20 olduğu zaman memurlara refah payı verilmeyeceği de kesin görünüyor. Çünkü mali yönetim buna karşı. Zaten memurlara daha önceden seyyanen zam yapılmıştı diyecek. Bütün öğretmen, polis ve bütün memurlar maaşlarını bu %20 ile çarpıp Temmuz ayında alacakları muhtemel zammı hesaplayabilirler yorumunda bulundu. Türkiye'de emekliler uzun süredir bekledikleri intibak yasasının çıkmasını dört gözle bekliyor. Mecliste muhalefetin verdiği tekliflerin arasında yer alan intibak yasası, emeklilerin maaşlarını önemli ölçüde etkileyebilir. Bu konudaki son gelişmeleri ve olası etkileri, CHP Milletvekili İsa Karakaş'ın açıklamaları ışığında ele alalım. İsa Karakaş, mecliste yaptığı konuşmada, intibak yasasının 2000 yılı öncesi emeklileri kapsadığını ve bu düzenlemenin 1 Ocak 2013'te yürürlüğe girdiğini belirtti. 2000 yılı sonrasında emekli olanlar için de benzer bir intibak yapılacağına dair o dönemin hükümetinin söz verdiğini ifade eden Karakaş, geçmiş dönemdeki intibak düzenlemesinin %70'den fazla emekliyi faydalandırdığını ve maaşlarında büyük artışlar sağladığını vurguladı. Bu nedenle 2000 yılı sonrası emekliler için verilen sözlerin yerine getirilmesi gerektiğini söyledi. Karakaş, bu yıl memur emeklilerinin de ilk kez intibak sorunuyla karşı karşıya kalacağını belirtti. Önceden sadece Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin intibaktan faydalandığını hatırlatan Karakaş, son seyyanen zamlarla birlikte memur maaşları ve memur emeklileri arasında büyük bir uçurum oluştuğunu dile getirdi. Karakaş, son 20 yıl içinde en düşük faydalanan grup memur emeklileri oldu. 2023 Temmuz ayında yapılan artıştan kaynaklı bir uçurum ve intibak sorunu ortaya çıktı. 2024 Temmuz ayında memurlara yapılacak zam beklentileri %19,5 ile 20,5 arasında değişiyor. Ancak bu zamların refah payı içermesi beklenmiyor, dedi. Temmuz 2024 için yapılan zam beklentilerini de değerlendiren Karakaş, Mayıs ve Haziran enflasyon oranlarına göre memurlara yapılacak zam oranı %20 civarında olacak. Ancak memurlara refah payı verilmesi kesin görünmüyor. Çünkü mali yönetim buna karşı. Zaten memurlara daha önce seyyanen zam yapılmıştı şeklinde bir argüman öne sürülecek yorumunda bulundu. Karakaş, öğretmenler, polisler ve diğer memurların Temmuz ayında alacakları muhtemel zammı hesaplamak için maaşlarını %20 ile çarpmaları gerektiğini söyledi. İntibak yasası ve memur maaşlarına yapılacak zammın emekliler ve memurlar üzerindeki etkileri, Türkiye'deki sosyal güvenlik politikaları açısından önemli bir dönüm noktası olabilir. 2000 yılı sonrası emekliler için adaletin sağlanması ve memurlar arasındaki maaş eşitsizliğinin giderilmesi bekleniyor. Karakaş'ın açıklamaları, bu düzenlemelerin ne şekilde yürütüleceği ve memurların bu süreçte nasıl etkileneceği hakkında önemli ipuçları sunuyor. Emekliler ve memurlar bu gelişmeleri yakından takip ederek maaşlarındaki değişikliklerin sonuçlarını değerlendirecekler. İsa Karakaş mecliste muhalefetin verdiği tekliflerin içinde intibak yasasının da bulunduğunu ifade ederken, yasanın çıkması halinde maaşlara olan etkisini de anlattı. Karaş şunları dile getirdi. İntibak düzenlemesi 2000 yılı öncesini kapsamıştı. 1 Ocak 2013 yılında yürürlüğe girmişti ve 2000 yılı sonrasında olanlar için de intibak yapılacağına dair o dönemin hükümeti söz vermişti. Geçmiş döneme baktığımızda %70'den fazla emekli faydalandı ve maaşlarında çok büyük artışlar oldu. Dolayısıyla 2000 yılı sonrası için verilen sözün yerine getirilmesi lazım. İsa Karakaş, bu yıl memur emeklileri ilk kez intibak sorununun oluşacağına dikkat çekerek, daha önceden intibaktan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri faydalanmıştı. Son seyyanen zamlarla birlikte memur maaşlarıyla memur emeklileri arasında bir uçurum oldu. Geldiğimiz süre içerisinde son 20 yıl içinde zamlardan en düşük faydalananlar memur emeklileri oldu. Dolayısıyla memur emeklileri arasında da 2023 yılı Temmuz ayında yapılan artıştan kaynaklı bir uçurum ve intibak sorunu olacak. 2024 Temmuz ayında 19,5 ile 20,5 arasında memurlara zam, biz buna 20 diyelim. Bütün beklentiler o yönde. Mayıs ve Haziran enflasyonu ile birlikte bu beklentilere paralel zam %20 olduğu zaman memurlara refah payı verilmeyeceği de kesin görünüyor. Çünkü mali yönetim buna karşı. Zaten memurlara daha önceden seyyanen zam yapılmıştı diyecek. Bütün öğretmen, polis ve bütün memurlar maaşlarını bu %20 ile çarpıp Temmuz ayında alacakları muhtemel zammı hesaplayabilirler yorumunda bulundu.